Özlüyorum. Gelir misin?
Dur kızım dur.
Alışlar.
Efendim?
Hmm.
İsmail abi nasılsın?
Geleceğim dedi, ağlıyor dedi, istemiyor dışarıda zorla uğraşın okula civarına ne yaptın?
<laughs> Aleykümselam abi.
Şeyin selamı var.
He ben ar
Kim enişte?
he,
Gözünüz aydın diyor. Kayınpederimle kayınvalide.
amin, amin. Allah razı olsun.
Telefon ettiler.
Amin baba, dayı, şey İsmail abi.
Sen ne yaptın kızım? Kahvaltını yaptın mı?
Ha, öyle.
<laughs> Gata'dayız abi.
No.
He oradayım.
Çok tatlı.
Yanındayım zaten.
Ya.
Dedeyi çek.
He yanındayım.
Ağlaştınız mı kız?
Ya dede.
Yok.
<laughs>
Ağlaşmadı.
Ma dede bak.
Yasemin'le uğraşıyor.
Anne baba.
Sağ, sağ ol, sağ ol İsmail abi.
Bakıyorum. Hı, ağlaşmadı.
Sağ ol.
Bak.
Allah razı olsun.
Hı.
Ona bak.
Tamam.
Bir sıkıntımız yok abi.
Halası bak hala.
Ay, ne halası halası.
Zemen hala. Zemen hala.
Çok şükür bir sıkıntımız yok.
Zemen hala.
Tut. Yukarı kalkma.
Oğlan, e, ha, kız, kız, ha, kız da şey yapıyor abi, halasıyla falan oturuyor şimdi.
Kardeşi orada.
Aman diyeceğim diyeceğim.
Tabii yanında seviyor zaten yani.
Dayı.
Deminden beri seviyor.
Bak bak.
<laughs>
Hayır bak hayır.
Çok tatlı ya.
Dede ben diyeceğim.
Dur kızım
Tamam, tamam
Şunu
sen de
abi.
Yasemin'e yedirelim, bir
El, he,
Dede ben
şey yemedi.
duy,
diyeceğim.
Yedirelim işte, nasıl yapacağız?
alo.
Yasin buraya gelir misin?
Ha tamam abi. Sesin kesik kesik
Şunu ye bak gel,
Ya,
geldi mi?
gel.
ya bir
Efendim abi.
İyi.
Sağ
Şunu ye
bırak uyusun o be,
ol, sağ ol İsmail abi.
yavrum.
bırak.
Gel. Şunu
Allah razı olsun.
Gel.
ye yavrum gel.
Var İsmail abi.
Halasına gitmiş bak hele.
Gel.
Sağ ol İsmail abi, Allah razı olsun.
Uyusun dursun.
Yasemin yesin de uyusun hadi.
Hadi iyi günler, iyi günler.
Ben Yasemin'e getirdim, bebeği değil.
Halası seni dinliyor.
Bebek yemesin.
Ben seni bak diyorum. Bak seni.
Demek emmedi ha, emmez.
Al.
Bak seni. Dağdan aldık ya.
Ha onu da doktor almış.
Kardeşim aldık ya.
İnce ince.
Oo.
Acık acık ince.
Evet, annen gelene kadar sen bakacaksın.
Bir daha, bir daha vermeyin dedi zaten doktor.
Yedir bir şey yap, tamam mı?
Hoca dedi.
Kardeşine bak.
Bunu gürültülü ortamda tutun.
E.
Hadi ısır bir tane, hadi.
Hoca dedi zaten bir daha vermeyin.
Sen aldın mı?
Evet, sana aldım aşkım onu, hadi.
Hep annesini emzireceğim diyordu, bana nasip oldu.
Hmm, Bak.
<laughs>
Doktor sana mı almış, bebek mi almış?
Bebek almış ya.
Ay, görüyor
Kocaman bebek almış.
Hı hı, bebek almış.
musun?
Elinde şeyle gel.
Yasemin'e bebek almış gelmiş.
Bir baktım elinde oyuncakla geliyor şey hoca.
Sevsin diye. Hı.
Yasemin'e.
Hadi ye aşkım, hadi.
Oğlum
Hadi kızım.
Hadi.
şey getirdim baba. Yasemin.
Hı hı.
Anne.
Hı.
Sen başında okursun oldu mu?
Tabii.
Dursun da.
Şş, benim abdestim yok şimdi.
Ha. Ver. Abi.
Su içmem lazım.
Hı.
Aşkım.
Ha, yukarıya koyuyoruz.
Ben hiç görüntülenmiyorum ya.
Ben
Enişte gözlüğümü ne yaptın?
Allah Allah.
bendim.
Meğer gözlüğün ne?
Ben hiç görüntüye girmiyorum ya.
Gözlüğümü unutmuyor.
Çekiyorum herkesten.
Neredeyse.
Sana geldik biz.
Değil mi Emre? O Emre.
Gerçi. Bebeği hep gördüm, ne yapayım bebeği ben?
Halası çok seviyor kardeşini.
Evet.
Allah.
Önce ağladı diye üzüldü, şimdi sevdi. Hem baktı, dedi ki Yasemin ablam gelmiş dedi, babaanne dedi, baktı.
Abla, abla dedi mi sana Yasemin?
Bak gözünü açtı. Ablam bana baksın diye.
Peynir demedi ama değil mi kızım?
Evet.
Peynir demedi değil mi ya sen?
Tamam.
Hadi kızım, hadi.
Aşkım hiçbir şey yememişsin, öğrendim. Onu ye, tamam.
Yemedi bir şey.
Hadi.
Baba değil mi? Mutluyum.
Dur abi yesin şu çocuğu.
Baba.
Muz yiyeyim diye.
Bana
Tamam. Hadi.
Ce.
Na yerken çekme diyor. <laughs> Artist.
Allah ya,
Baba.
Hadi.
ha, buna da şükür.
Sen çekiyorsun ya Yasemin.
Pembe Gül'ün dediği olacak herhalde. Çok ağır başlı olacak diyordu.
Koridorda çıngar çıkarıyorlar. Bizimki usul usul uyuyor.
Şu yanlarda sağda solda bağırıp.